Merhaba Pest Control TV'nin değerli takipçi dostları. Sizlere bugün bu elimde gördüğünüz yabani arı, <coughs> halk arasında eşek arısı da derler. Eşeğe benzer bir hali yok ama neden böyle derler bilmiyorum. Aslında ismi yabani arı. Bu arılar bizde insanlarda evlerine tuğla boşluklarına yuva yapıyorlar. Ev içlerinde çok girmezler. Harabe evlere daha çok girip sakin yerlere yuva yapıyorlar. Yalnız bu arkadaşlar bazen evlere dadanabiliyor gıda için. Kek kokusu, şeker, bu tip cezbedici kokulu gıdalar bu hayvanı eve çekebiliyor. Yaşadığımız ortama çekebiliyor. Yabani arı genellikle insanı sokmaz. Kendi halinde yaşar gider. Bütün arılar gibi bu da yaşamını idame ettirmek için görevi olan bal yapma ve üreme konusunda çalışır. Ama siz bunu sinirlendirirseniz vallahi öyle bir sokar ki inim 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 inletir. Bir de nereden soktuğu çok önemli. Yani tuhaf yerlerinizden de sokabilir, normal yerlerinizden de sokabilir. O yüzden yabani arıyla çok fazla zıt gitmeyin. Mümkün olduğunca uzak geçin, problem yaratmayın, sinirlendirmeyin. Eğer ki yaşadığınız ortama yakın bir yerde yabani arı problemi varsa bizleri arayın. Profesyonel ilaçlama firmasından hizmet alın. Bu işi çözebilecek kişiler profesyonel ilaç firmasının ilaçlama operatörü personelleridir. Siz sakın ha sakın yapmayın. Dediğim gibi olmadık yerlerinize sokar, olmadık yerleriniz şişer. Yani ve bunun bir ısırığı bayağı alerjik reaksiyon gösterir. Eğer 2-3 tanesi ısırırsa, 4-5 tanesi ısırırsa, sizi sokarsa iğnesini ölüme kadar gidersiniz. Bu işin şakası yok. Kameraman sen de duy. Bak bu yabani arı ha, bunun şakası yok. Tamam mı? Kapatabiliriz.